Bu yasaklar çerçevesinde balıkçılarımız genel anlamda ağlarını ve teknelerini sezona eksiksiz girebilmek için hepsini tamamladılar. Şu anda limanda %90 civarında, %95 civarında hazırız. Bir haftamız kaldı. İnşallah kazasız belasız bir sezon yaparız. Yani heyecan büyük. Denizde balık var. Bu sene bir bolluk söz konusu. İşte artık böyle en küçük teknelerimizin ve ağlarımızın en küçük detaylarına bile artık dikkat etmeye başladık. Çünkü sezon içerisinde en ufak bir eksikliği kabullenecek durumumuz kalmadı. Geçmiş yıllardan gelen sıkıntılarımızı bu sene aşacağız diye düşünüyoruz. Yani planlarımız bunun üzerine.
Peki balık olarak hangi balık türlerinde zenginlik olabilir?
Şu anda gözlemlediğimiz kadarıyla Palamut'ta son yılların en iyi sezon olacağını düşünüyoruz. Çünkü şu anki görüntüler o yönde. Lüfer konusunda ciddi bir popülasyon söz konusu. İstavrit var bol miktarda. Şu anki akım balıklarında bunlar zaten önemli olan, gündemde olan avcılık türleri zaten palamut, istavrit ve lüfer, çinekop üzerine. Bunlar da yeterince, yani tüm balıkçılara yetecek kadar, bolluk olacak kadar bir popülasyon söz konusu. Evet. Ve bu da şu anki hava şartlarına bakacak olursak av olacak türde bir hava şartları var. Yani çok sert fırtınalar olmadığı sürece genel anlamda her gün bol miktarda balık çıkacağını tahmin ediyoruz. Bu da tabii zaman içerisinde tezgahlara da yansıyacaktır. Bu bolluk tezgahlara, tüketiciye de yansıyacaktır. Şu anda bile fiyatlara baktığımızda çok yüksek değil fiyatlar. Yani iri palamutlar 40 lira civarında, ince balıklar 15 lira civarında. Tabii ki barbun mezgitte bir pahalılık var. O da trol avcılığıyla beraber onlar da en az yarı yarıya ya da yani nasıl söyleyeyim size yarı yarıyadan da fazla %200, %300 gibi bir ucuzlamaya dönecektir. Yani şartlara göre çok iyi durum söz konusu olacak diye tahmin ediyoruz ve bolluk var olacak, halkımız da vatandaşımız da ucuz balık yiyecek diye şu anda öngörümüz bu yönde yani.
Teşekkür ederim.